Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Franklin'le birlikte GTA 5 gizemlerine devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Franklin ıslak. Çünkü Franklin havuza girdi. Peki neden? Çünkü bugün günlerden cumartesi, en sevdiğim günlerden bir tanesi, yeni bir gizem buldum. İzler misin bir tanesi? Arkadaşlar en son biliyorsunuz katil araba gizemine efsane bir final yapmıştık ve Çılgın Gizemler serisinde katil araba gizemini aydınlatmıştık. Bugünse yine sizden gelen harika bir gizemin doğru olup olmadığını test edeceğiz. Arkadaşlar öncelikle seriden giyineyim çünkü havalar soğumaya başladı. Havuza girdim çıktım. Şimdi yani hastalık falan kaparız, o da ayrı bir gizem olur. O yüzden o çok hoş olmaz. O yüzden hemen sıkı sıkıya giyinelim. Çünkü hurdalığa gideceğiz arkadaşlar. Evet, hurdalığa. Lakin merak etmeyin. Hurdalıktan araba alıp tamir ettirip işte ne bileyim milyon dolarlara falan satmayacağım. O başka zamanın konusu oğlum. Hah, şöyle şekil giydirelim. Oh yeah. Peki hurdalığa niye gideceğiz biliyor musunuz? Arkadaşlar yorumlarda efsane çılgın bir gizem gördüm. Şayet bu gizem gerçekse, yok bu değil lan, bu gerçek zaten. <clears throat> Bu gizem gerçekse gerçekten yer yerinden oynar. Çünkü bu gizem gerçek demektir ve bu gizemin gerçek olması muazzam bir şeydir. Gizemin ne olduğunu merak ettiniz mi? Merak ettiyseniz takipte kalın. Çünkü önce hurdalığa gitmemiz lazım. Arkadaşlar en son biliyorsunuz katil araba ve onun oğlunu patlatmıştık. Havaya uçurmuştuk ve böylelikle GTA 5 Gizemleri serisinde katil araba manyaklığının sonunu getirmiştik. Bugünse katil araba manyaklığının aslında tam olarak bitmediğini öğreneceğiz. Çünkü yorumlardaki şey gerçekse bizi hurdalıkta korkunç bir şey bekliyor. Peki neden hurdalık diyebilirsiniz? Çünkü en son bölümde katil arabayı ve katil araba Junior'ı havaya uçurmuştuk. Onları patlatmıştık ve manyak aksiyonlu çılgın eğlenceli bir bölüm bizi... Devam edebiliriz. Ne diyorduk? En son neredeydik? Ha, gizemler. La siz değil. İşte katil araba gizeminde manyak bir bölümü sonlandırmıştık da harita ne oluyor? Harita bir çıldırdı. Sonlandırmıştık. Ama anladığım kadarıyla katil arabadan o kadar kolay kurtulamayacağız. Ya da en azından katil arabanın varislerinden. Oğlum şu harita niye çıkıp çıkıp giriyor ya? Allah Allah, ergen pipisi gibi. Tövbe tövbe. <laughs> Ne lan o? Acayip sinirimi bozdu ha. Sizin de sinirinizi bozdu mu? Oğlum gerçekten sinirlendim, bir dakika. Biz onu nereden ayarlıyorduk? Ha? Aa, hırsız! Lan! Şerefsiz! Niye hırsızlık yapıyorsun ya? İnsanların malını niye çalıyorsun oğlum? Ne çaldın lan? Şş, para var mı bakayım, nerede para? Para ver oğlum, para.
Ulan. Lan 10 dolar için adam hırsızlık yapar mı? Senin ben karakterine. Öldü mü lan? Ha? Oğlum kesin öldü. Bizi şahit yazarlar. Hadi gidelim. Allah uzayalım. Benimle alakası yok. Vallahi kafasını duvara çarpmış ölmüş. Hadi gidelim hemen buradan. Ya ne pis insanlar. O neydi lan? Ha, hooker sandım bir an dedim. Bir dakika lan. Bir değişiklik var ama değil mi? Oha! Hooker mı lan? Oğlum ne yapıyor bu burada? Yolunu kaybetmiş. Biliyorsunuz GTA 5'in belli başlı mekanlarında hookerlar çıkıyor. Burada çıktığını sanmıyorum. Abla yolunu kaybetmiş. Neyse en azından bizim kadar kaybetmemiştir. Çünkü biz baya... Ya gerçekten şu artık benim sinirimi bozuyor. Durun onu bir açayım. Hah. Oh be. Sabitledik. Bu arada yanlış gidiyoruz oğlum. Hurdalık arka tarafta lan. Evet. Kaç yıldır GTA oynuyorum ama GTA haritasını ezbere bilmiyorum. <laughs> Niye acaba? Ve geldik arkadaşlar. İşte hurdalık. Saat kaç? Oo! Tam gece yarısı. Bu saatlerde yapmamı söylemişsiniz. Arkadaşlar, katil arabayı buraya bıraktım bakın. Görüyor musunuz? Gözlerini gördünüz zaten değil mi? Bakın. Bak. Katil araba ve katil araba Junior. Şimdi benzin bidonuyla katil araba ve katil araba Junior'ın etrafına genişçe bir çember çizeceğiz arkadaşlar. Genişçe. Şöyle kocaman bir çember. Daha sonrasında bu çemberi ateşe vereceğiz. Elbette ki silahımız yardımıyla. Oh! Ah! Yan bakalım. Daha sonra bekleyeceğiz. Sabah olmasını bekleyeceğiz ve korkunç bir gizem karşımıza çıkacak. Ne kadar bekleyeceğiz onu yazmamışsınız. Saati tutturmuşsundur inşallah. Oğlum şşş. Şuna bakın lan. Ha, gözlüklerden görüyorsunuz telefonu. Hay maşallah. Ray tracing falan. Çok kaliteli oyun, çok. Lan GTA 5 çıkalı kaç yıl oldu? Herhalde bir 9 yıl falan oldu. Oyun hala kalitesini koruyor. İnanılmaz güzel değil mi? GTA 6 çıksa da oynasak. Ama daha çıkmayacak gibi. Oğlum katil arabanın gözlerine bakın. Bırakın şimdi GTA 5'i, GTA 6'yı. Lan çok korkunç ha. Şu simgeyi ne zaman görsem aklıma Mafya serisi geliyor. Az dergi toplamadık. Ah! Eskiler bilir. Hadi oğlum ya. Ha. Ha?
Bu ne lan? Anam! Arkadaşlar, katil arabanın oğlu ve katil araba birleşti mi? Niye bu böyle yarı yarıya? Binebiliyor muyum oğlum ben buna? Hey! Aa kilitli. Aa kırdım. Vallahi bindim. Bin lan, bin bin bin. Bin. <laughs> Oha! Ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Burada sürttürmeden çıkma imkanım var mı? Aa, hadi lan. Hadi. Oğlum nasıl çıkartacağız lan bunu? Arkadaşlar söylediğiniz gerçekmiş. Ben arabayı yamultuyorum şu an. Bir dakika. Bunu buradan nasıl çıkartacağız? <laughs> Oğlum inanamıyorum. Şuna bakın. Katil araba ve katil araba Junior birleşti. Böyle bir şeyin olabileceği aklımın ucundan geçmezdi. Lan ikisi birleşip Lamborghini mi oldu? Oğlum siz beni trollüyorsunuz sanmıştım. Gerçekmiş lan. Cumartesi cumartesi fena troll yiyeceğiz diyordum ama gerçekmiş. Bir dakika, ben bunu burada nasıl çıkartacağım oğlum? Denemek istiyorum bu arabayı. Aa! Hadi lan. Hadi. Hadi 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 Franklin hadi. Oh yeah. Çıkarttım. Biraz dağıttım ama önemli değil arkadaşlar. Hemen modifiyeciye gidelim hemen. <laughs> Arabaya bakın oğlum. Ha? Ha? Arkadaşlar. Az önce çıkamadık mı lan? Ne oluyor oğlum? Geri teleport olduk. Nasıl lan? Böyle bir şey mi var? Çıkartamadık. Bir dakika. Aa. Arkadaşlar. Geçemiyorum. Oğlum. Lan. Geçsene. Az önce geçtik. Buraya nasıl geri geldik lan? Arkadaşlar. Geçmiyor oğlum. Bunu buradan nasıl çıkartacağız? Aa! Lan çıkmıyor lan araba. Hadi oğlum hadi. Hadi. Yok arkadaşlar. Kesinlikle çıkmıyor. Ne yapacağız oğlum? Bunu buradan nasıl çıkartacağız? Bir dakika. Şöyle bir tepeden bakmak istiyorum. Lan ne güzel gidiyorduk. Niye geri geldik? Tepeye tepeye tepeye.
Arkadaşlar, katil araba ve katil araba Junior güçlerini birleştirip tek araba oldular. Ama buradan çıkartamıyoruz. Oğlum biz bunu buradan nasıl çıkartacağız? Lan oradan çıkıyorduk en son. Orada engel yoktu. Bir dakika bakayım. Ben yürürken... Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Kur'an çarpsın ben fena halde tırstım. Biz buradan gidelim yoksa bu araba bizi yiyecek. <laughs> Benim arabam nerede lan? Benim arabam? He? Ne oluyor lan? Anam! Bu çalışmış oğlum. <gasps> Gözlerinden çıkan ışığa bakın. Katil araba ve katil araba Junior gibi. Oğlum bu ne lan böyle? Arkadaşlar bu ne biçim bir araba? Benim arabam nerede? Ben bunu buradan nasıl çıkartacağım? Neler oluyor oğlum? Şunun tipine bakar mısınız? Katil araba ve katil araba Junior'dan daha korkunç. Bu ne biçim bir şey oğlum? Kurşun geçiriyor mu acaba? Acayip merak ettim. Aa, camı kırıldı. Aa! Kurşun geç. Ne oluyor lan? Haritaya bakın. Üstüme geliyorlar lan. Lan! Sen mi saldırtıyorsun oğlum? Lan! Bela istemiyorum. Bela istemiyorum. Ekipmanlıyım. Oğlum vallahi adamlar geliyor. Aa! Lan yaklaşmayın. Benim adım Franklin. Ben aa! Nişan almadan vururum lan. Yaklaşmayın. Bakın şimdi bakın. İyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Hoppa! Oğlum. Siz giderken biz geliyorduk. Bu ne lan? Arabanın adamları var oğlum. Arkadaşlar ben buna şeytan araba demek istiyorum. Çünkü bu gerçekten şeytan. Şuna bakar mısınız? Yerinden çıkmıyor. Kapıya kadar gittim. Bizi geri ışınladı. Üstümüze adamları gönderdi. Oğlum bu arabadan korkulur. Ben harbi tırstım. Ben gidiyorum oğlum buradan. Ama geri geleceğim. Geri geleceğim. Cumartesi gününün gerçekten en büyük gizemiydi. İnşallah buradan kaybolmaz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. En iyisi kaçalım. Daha fazla bela bizi bulmasın. Umarım keyif almışsınızdır. Gerçekten manyak ve çılgın bir... Hey taksi! Silah sok silah. Taksi! Beni evime götür. Ulan. Ulan Allah'ım. Taksi! Lan sen benim şirketim değil misin? Bu niye gidiyor lan? Patronunu tanımıyor mu bunlar? Hey! Beni evime götür. Uuu. Bu neymiş lan? Yani ağaç, işte yarışma falan.
Bu saatten sonra kimse yemez ama. <clears throat> Neyse. Hadi eve gidelim. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Harbiden sonuna geldik çünkü çöktü. <laughs> Ne oluyor lan? Ha? Evet. GTA 5 ve Azizliği. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün cumartesi günü manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve katil araba gizeminin tam olarak bitmediğini ve her şeyin daha yeni başladığını gördük. Arkadaşlar resmen bir tane katil Lamborghini geldi ve gördüğünüz gibi kesinlikle bizi hurdalıktan çıkartmıyor. Daha doğrusu kendisiyle birlikte çıkartmıyor. İçine binebiliyoruz lakin dışarı çıkartamıyoruz. Üstelik adamlar falan üstümüze geliyor. Ne diyorsunuz? Bunu buradan nasıl çıkartırız? Ne yapmamız gerekiyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Unutmayın, bu seri sizin yorumlarınızla ilerliyor. O yüzden yorum yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ah, geldim lan geldim. Kimmiş lan o? Benim internetten bulduğum güzeller güzeli Rus hatunu düşüren it. Geldim lan geldim. Hey! Bebeğim. Kusura bakma. Abdullah'la gidemezsin. Çünkü bana sözün var. Ay Abdullah seninle tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Bu neydi lan? Haydar mısın? Evet, ben Haydar. Arkamdaki de Karamamba. Oğlum Rus'u bile imana getirdi lan arabanın yakışıklılığı. Şşt, Katrina, geliyor musun? Gelmemek ne mümkün. Düştüm. Hop hop hop, nereye düşüyorsun? Dur, hemen düşme Katrina. Senin için golf getirdim, golf. Golf BMW'den daha iyi.